Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Lera'yla yazışmayı deniyoruz. Arkadaşlar, şimdi ona da gönderiyorum dediklerimi. Durun. Lera, video çekiyoruz, anlamadın mı? Arkadaşlar, böyle yazmışım. Haydi Leroş beni ara. Lera anne. Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Lera'yla yazışmayı deniyoruz. Lera, video çekiyoruz, anlamadın mı? Arkadaşlar, mesaj yazmış.
Tövbe Mira.
Tövbe Almira. Tüm arkadaşlarımız duyuyor Lera. Tövbe Almira dediğine.
Elmira bak açtım ama. E, kapatmadı mı daha?
Hayır, biz buradan yazışırız.
Hadi.
Arkadaşlar, bay bay dedik onu size. Durun. Lera ses kaydı yapıyor. Arkadaşlar.
Anne anlıyor. Bana ne?
Bana ne dedi? Arkadaşlar, bay bay.